Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi üzerinize olsun. Ee, Allah bizlere feraset versin, feraset sahibi olmayı nasip etsin diyorum. Burada konuşacağım konunun anlamına uygun olarak bu duayı da eklemek istiyorum inşallah. Çünkü günümüzde şu dünyanın şu düzenine karşı kendimizi koruyabilmemiz için gerçekten feraset sahibi olmamız gerekiyor. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de de kullarını uyardığı gibi çoğunluğa uyan mutlaka e, ziyanda olacaktır. Ve hala akletmez misiniz? Hala düşünmez misiniz? Ey akıl sahipleri, e, size böyle örnekler verdim, hiç mi düşünmeyeceksiniz diye bize e, hayat dolusu bir ömür boyu yetecek örnekler vererek çok güzel ayetler sunuyor. Fakat biz bu ayetleri şu anki yaşamımıza, günümüzde yaşadığımız şeylere uyarlayamıyoruz. Çünkü feraset sahibi değiliz. Çünkü hikmetleri göremiyoruz. Bazı şeyleri anlayabilmek için hikmet sahibi olmak gerekiyor. Gerçekten diyeceksiniz ki bir tek sen misin bunları anlayan, bir tek siz misiniz bunları düşünebilen? Hayır, bir tek ben değilim, bir tek biz değiliz. Herkesin aklına kendine yetiyor. Herkes düşünmeyi, araştırmayı biliyor. Herkes kendisi için yapması gerekenin kararını veriyor. Biz burada sadece zorlamaya, dayatmalara ve korkutmalara karşı bir duruş sergiliyoruz. Kim ne isterse yapsın, kimseyi ne sıvı enjekte ettirme diye kimse zorlayabilir. Bence kimse de enjekte ettir, sıvı yaptır, işte bu iğneleri olmalısın, olmak zorundasın, yoksa seni şuraya koymayız, buraya koymayız, yoldan döndürürüz, iş yerinden caydırırız, işte otobüse almayız, uçağa bindirmeyiz, tatile göndermeyiz, ananı göremezsin, babanı göremezsin, çocuğun okula giremez diye bu korkutmalarla dayatılmasından yanayım, karşıyım, dayatılmasına karşıyım. Biz kimseyi dayatmıyoruz. Tıpkı geçmişte başörtülülere başörtüsünü çıkarması dayatıldığı gibi şu anda da maske takılması dayatılıyor. Önceden peçelilere öcü gözüyle bakılırdı.
E, sırf inandığı değerler uğruna e, örtüsünü yüzüne de e, çekiyor diye. Şimdi de maskesizleri hiçbir yere almıyorlar. E, önceden peçelilere e, senin bir kimliğin yok mu? Yüzünü kapatırsan e, kimliksiz olursun deniliyordu. Ama şimdi maskeli olunca hiç de kimliksiz olunmuyor. Kartını gösteriyorsun, kimliğini ve e, hatta maskeni azıcık indirdiğin zaman lütfen maskenizi burnunuzun üstüne e, doğru kapatınız deniliyor. Kimliğim nerede? Önceden işte e, tesettürlüleri okullara alınmıyordu. Şimdi de e, iğne yaptırmayanlar, iğne yaptırmayan, o sıvıları enjekte ettirmeyenler. Sansürlü kelimeler kullanıyorum. Anlayan anlıyordur. E, bazı kelimelerin e, sosyal medyada kullanımı yasak. E, gördüğünüz gibi bu yasağa uymak zorundayım. Çünkü bu videonun birilerinin tarafından dinlenmesini istiyorum. Bu videonun dinlenmesini istediğim için bu yasaklara uyuyorum. Bazı kelimeleri kullanmamaya özen gösteriyorum. Eğer e, kullanırsam çünkü silerler bu e, videoyu, yayınlanması yasaklanır. Neyse, şimdi okula gidecek olan e, çocukların, işte büyüklerin, şunların bunların okul, e, okul şurada dursun, iş, ekmek parası. Artık e, babalar ekmek parasının derdine düştü. Anneler e, evlerini nasıl geçindireceğinin derdine düştüler. Hani en e, can alıcı yerlerden e, vurmaya çalışıyorlar. Peki size soruyorum. Zorla güzellik olur mu? Ha, bu güzellik, bu iyi bir şey peki. Bu çok güzel bir şey. Bu bize iyi gelecek bir şey. İnsanlığın devamı için şart olan bir şey. Peki zorla güzellik olur mu? Ya sen isteyenlere bu güzelliği sun, tamam. Ben istemiyorsam ben, bak, bu hayat benim hayatım. Bu hayatta bana ne olacağının seçimini e, Allah bile karışmıyor. Bana irade vermiş, doğruları anlatmış, yanlışları anlatmış, e, iyiyi anlatmış, kötüyü anlatmış. Bana da demiş ki kulum sen irade et benim anlattıklarım üzerine ve bunun seçe- sonunda seçtiğin seçeneğin getirilerini kabullenmek zorundasın. İşte örnekler vermiş. Cennet var, cehennem var. Ee, İşte Araf var, Araf'ta kalmak var filan filan demiş. Ee, ben de seçimlerimi yapıyorum buna göre bu dünyada. E, siz bunun güzellik olduğunu savunup e, zorla ve güzelliği nasıl yan yana koyabiliyorsunuz? Ey bize bunu dayatanlar! Soruyorum size. Biraz aklını kullanan bunun zorla, bu kadar zorla, bu kadar ödüllerle, bu kadar baskıyla e, yaptırılması dolayısıyla bile bu işte bir iş var, bir bit yeniği var diye düşünür. Çünkü bu dünyada, bu ülkede güzelleri hep biz zorla bulduk. Araya araya bulduk. Bu kadar önümüze zorla konulan bir şey, bu kadar önümüze dayatılan bir şey insana yani bunu da sorgulaman lazım. Mutlaka bu işin içinde bir bit yeniği var dedirtiyor. Bu arada Sayın Erbakan'ın, Allah onu rahmetiyle rahmetlendirsin, oğlu da çok güzel bir açıklama yaptı. Araştıranlarınız dinleyebilir. Dinlemiş olanlarınız fikrini yorumlara yazabilir. Gerçekten bu sıvıların vücudumuza enjekte edildikten sonraki altı yıl içerisinde, iki yıl deniliyor ama ben altı yıl gibi öngörüyorum toplu, totalde. iki ile altı yıl içerisinde bize ne gibi getiriler getireceğini, ne gibi şeyleri bizden götüreceğini, bir daha geriye dönüşümüzün olup olmayacağına gerçekten endişeyle bakıyorum. Ben ve benim takip ettiğim e, modern tıbbın doktor ünvanını, profesör doktor ünvanını almış ama alternatif tıpla da ilgilenen ve beynini çalıştıran, hala akıl sahibi, hala vicdan sahibi, hala e, içinde bir e, vicdan taşıyan, kalp taşıyan insanlar da e, endişeli bundan. Bilim adamları, yabancı bilim adamları, Türk bilim adamları da endişeli. Sadece onların sesleri susturuluyor. Sadece onlar bangır bangır e, haberlerde konuşturulmuyor. Sadece onlar örtbas ediliyorlar ve Instagram hesapları kapatılıyor, sürekli davalar açılıyor onlara, iş yerinden iş isti, istifaları veriliyor, fesler veriliyor vesaire.
Ama bu güzel yürekli insanlar konuşmaya devam ediyorlar. Bu insanların içinde avukatlar da var. Bizden yana, bizim fikrimizden yana olan avukatlar da diyorlar ki kesinlikle anayasal bir e, mecburiyet söz konusu değil. Hukuki haklarınızı arayın, para harcayın, dava açın, e, dilekçe verin, itiraz dilekçelerinizi görün, gözünüzü açık tutun. E, dayatmalara yenik düşmeyin. Şüphesiz kazanacak olan mücadele ederseniz siz olacaksınız. Tabii ki yaptırmak isteyen herkes yaptırabilir. Yaptırmak isteyenlere, bunu doğru bulanlara da saygım var. Ama sizler bize saygı duymuyorsunuz. Tıpkı kapalıların açıklara, mini eteklilere, göbeği açık gezenlere hiç sesini çıkarmadığı halde o açıkların kapalıların yüzüne tükürüp sen işte şöylesin, sen böylesin diye onun başından örtüsünü çekmeye çalıştığı gibi. Burada örnek verirken herhangi bir siyasi görüşe sahip olarak vermiyorum. Kapalıları savunarak, açıkları savunarak, sıvılıları savunarak, sıvısızları savunarak falan değil. Sadece ortada objektif bir şekilde bir şeyin dayatması varsa dayatan taraf dayatılan tarafa zulmediyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Başörtüsü yasağı çıktığında başörtüsüzler başörtülülere hakaret ediyor hep. Yasa böyle bir, birileri dayatmaya başladığı zaman psikolojik şiddet, fiziksel şiddet, şiddet, sosyal şiddet, her şey birlikte uygulanıyor. Ya arkadaşım, zorla güzellik olur mu? Sen ne güzel kararını vermişsin. Sıvını olmuşsun, birinci dozu olmuşsun, ikinci dozu olmuşsun, üçüncü dozu olmuşsun, imzayı atmışsın, ölüm riskini göze almışsın, kimseyi de sorumlu tutmamışsın. Ne güzel kurtulmuşsun, hayatını kurtarmışsın ve büyük bir çoğunluk da seninle birlikte hayatını kurtarmış senin gözünde. Benden ne istiyorsun be güzel kardeşim? Kendi evimde pislik içinde öleyim bırak da. <laughs> Yani senin tabirinle. Neden bana bunu dayatıyorsun? Zorla güzellik olmaz güzel kardeşim. Bu konunun devamını ve aklınıza takılan sorularınızla ilgili bana yazdıklarınızdan yola çıkarak çocuğumuzu okula gönderelim mi göndermeyelim mi? İşte e, nasıl bir yol izleyelim? Çocuklarımız okula başlayınca neler kullansın Sevgi Hanım hasta olmamak için, nasıl koruyabiliriz? İşte okula ne gibi dilekçeler verildi? Şunlar bunlar, bunlarla ilgili birkaç video daha çekeceğim. Bu e, videonun konusu akletmek, Zulmetmemek ve zorla güzellik olmamaktı. Ver yansın ettim. Kendini kurtaran arkadaşlara tekrar seslenmek istiyorum buradan. Zorla güzellik olmaz arkadaşlar. Lütfen bizi o güzel dünyanıza çağırmayın. Hatta bizi şöyle bir yer şey yapın. Devletime de sesleneyim buradan. Bizim için özel bir yer tahsis etsin. Mesela bir şehri boşaltsın. Mesela desin ki Ağrı, Ağrı'yı boşaltıyoruz. Ağrı'daki vatandaşlarımızı işte sıvı ol, olma, olmuş olan ve sıvılara karşı olmayan vatandaşlarımızı şuralarda şuralarda yerleştiriyoruz. Ağrı işte sıvı karşıtları için tahsis edildi. Atıyorum şu an, uyduruyorum. Ve aşı karşıtları, sıvı karşıtları lütfen Ağrı'ya buyurun desin. Vallahi de gitmeyen namerttir. Orada kendimiz, birimiz pişiririz, birimiz e, yaparız, birimiz koyarız, birimiz kotarırız, e, ekeriz, biçeriz, hayvan besleriz falan filan, kendimize yeteriz yahu. Yani bu ülkemde bana yer kalmadı mı? Nedir bu zulüm? Ben böyle ölmek istiyorum ya. Böyle ölmek istiyorum. Kötü. Kötü bir şekilde senin gözünde. Ben böyle devam etmek istiyorum hayatıma. Ne olursun beni zorlama. Ama ben senin korkutmalarına kanmayacağım. Her türlü yasal hakkımı, sosyal haklarımı, özlük haklarımı ve bütün gücümü, sosyal gücümü, kişisel gücümü, insani gücümü, dil gücümü, beyin gücümü, enerjisel gücümü, her şeyimi kullanarak burada var olmaya, çalışmaya devam edeceğim sevkulunuz olarak. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok özledim. Çok seviyorum. Bu konuda neler düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Sihirli kelimeleri kullanmayın. Öpüyorum size. Hoşça kalın.